Sabahleyin bacılarım, nasılsınız? Bugün bu videoyu neden çekiyorum? Ağlamak istedi canım. Dedim ki nasıl hayatımın amına koyabilirim? <laughs> O yüzden bugün sakalımı keseceğiz. Bugün yanımızda Medine var. Medine.
Selam.
Bugün Medine bana supportlayacak, şey yapacak.
Hı.
Emotional yardımcı olacak.
Ne yapacağını söyle bari.
Sakalımı keseceğim. Medine benim çeviricim olacak çünkü biliyorsunuz ben...
Çevirici değil ya.
Ne?
Ben çevirici yarışması çevirmen.
Çevirmenim olacak. Medine bugün çevirmenim.
Çevirmenim.
Bak çevirmen. Yaxşı. Ben bu mug'ı çaldım. Starbucks'tan çaldım. Bak bir şey diyeceğim. Kullanamadıklarından dolayı çaldım. Çünkü bu benim elime daha çok yakışıyor, değil mi?
<laughs>
Fakirlerin eline yakışmaz. Fakir number one talking about that. <laughs> E işte başlasak mı korkuyorum.
Vraiment. Hadi başla.
Başlayayım mı? Vallahi mı?
E zaten.
Bana bir şarkı söyler misin? Belki kendime geleyim.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümü.
Sus, gitmiyor bir yere. Of, benim Türkçem çok bozuk.
<laughs>
Şu an sanki İngiliz birisi konuşmaya, Türkçe konuşmaya çalışıyor gibi.
Rezillik yani. Türk vatandaşı olup da Türk olup da Türkçe konuşamamak kadar ezik bir şey yok bu arada da. <laughs> Neyse. Sen bilirsin falan.
Neyse bacılar, yavaştan... Ne? Aa! Bir an önce depresyona girmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Neyse bacılar, yavaştan ben bunu kullanarak, mesela bu Türkçe'de ne? Cetvel mi? Bu değil, bu cetvel değil. Neyse. Şu an sadece keseceğim yerleri çiziyorum. <gasps> Oh my god. Oh my god bu arada da.
Ben sana söyleyeyim onu.
Neyse Medine.
Ha.
Başlayayım mı?
Kes artık be.
Şey desene, bir an önce başla da bitir geber. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yapamayacağım Medine.
Yaparsın hadi.
Oh my god. Yapar mıyım sence?
E yaparsın ya. Üf, niye yapamazsın Offset? Yarraydı. Artık istesen de yapmak, istemesen de yapmak zorundasın hadi.
Kız taşlarımdan bu kadar şey gelmiyor. Kıl gelmiyormuş. Baksanıza.
Sus.
Oh my god. Ça faisait tellement longtemps que j'ai pas touché ma peau. Medine.
Ha.
Medine, qu'est-ce que je fais? Medine, qu'est-ce que je fais?
<laughs> Oh my god.
Hadi yap yapacağını.
Bunu sonra yaparım. Bunu videodan sonra yaparım. Medine, ne yaptım ben? Jawline'ım gitti biliyorsun. <laughs> Aman tanrım.
Tanrı ama. Ben sevdim, hadi devam.
<laughs> Ben sevdim. <laughs> Yalancı.
<clears throat> Ta gueule, frère.
It's so hard to not cry.
C'est pire que Courtney, là.
Oh my god. <gasps> Saçmalıyorum şu an herhalde. Şey, şaka ediyorum değil mi? Şu an böyle bir şey yok. No, je pense que j'aurais pas dû faire ça. I'm not gonna show up on any family <laughs> event.
<laughs> Sanki var da.
Doğrusun. But I hate myself. I have a reason to hate myself. Şu an kendimden nefret etmek için bir sebebim oldu.
Tamam bu.
Sebebim oldu. Çok mu kötü Medine şu an?
Değil.
Şu an çok kötü.
Kanka çok kötü değil, sadece kötü.
Aşkım şey, Breaking Bad'de bir oyuncuya benziyorum şu an. Neden gülüyorsun mesela?
Sinirim bozuldu. Oh my god.
Ne? Ne atayım sana? Tişört mü?
Bence sen yakıştı.
Qu'est-ce que j'ai fait? Ben şimdi şey orada yani başka bir yerde güzelce bir bitireyim. Sonra geri şey mi etsek bilmiyorum. Videomu kapatsam ben. Ne yapalım?
Be.
Şimdi kapatayım bacılar, o zaman sonra geri görüşürüz. Ağzım şey koktu şu an, soğan.
Aa, sus.
6,5 saat sonra.
Selamünaleyküm.
Selam.
Bacılar, sonunda her şeyi kestim, biçtim. Sikimi bile kestim o arada. <laughs> Şimdi size reveal yapalım. Medine 3'e kadar sayar mısın?
Bir, iki.
Hayır, Ermenice.
Ha?
Ermenice.
Aşkım bilmiyorum evet.
This is our Armenian pizza.
Bir, iki, üç.
Hayır. Ne düşünüyorsun Medine?
Bence yakıştı. İlk başta böyle bir garip geliyor ama bence yakıştı.
Gerçekten Abdullah'tan Mateo'ya geçtim şu an.
Avrupa'ylaştın yani.
Şu an pamus istiyorum mesela. Şu an pamus yemek istiyorum.
Harbi.
Neyse bacılar, ne düşünüyorsunuz? Yani şu an kafamı mı keseyim yoksa videoyu mu keseyim? Sen
Ya da bir ay boyunca evden çıkma falan.
7 ay boyunca ama ha.
<laughs>
<laughs> Anonim maskları, anonim. Tu connais la vidéo, truc anonim.
O senin anonim.
<laughs>
Kadar taşınmış.
Peki kim yapmış? Çok yanlış bir şey aslında.
Abla Anonim.
Söyler misin? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Hasbinallah. Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan.
Ben bu suratla nasıl gezeyim dışarılarda Medine?
Yapacak bir şey yok yani, Allah'ın verdiği surat bir kere. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Il manque juste un küpe.
<gasps> Küpem var.
Diamond.
Oh my god, yaparım. <laughs> Artık bacılar değil. Hanımlar.
Vraiment. Bence bir ara böyle takıl. Bir müddet boyunca.
Bir müddet ne oluyor? 2 gün?
Ama Ağustos'a kadar istersen Eylül'e kadar falan, okulun şeyine kadar, açılışına kadar.
2 hafta boyunca.
Ya salak mısın oğlum? Ya, okulun açılışına söylüyorum.
Aa, o okul ha.
New academic year yani. Eylül yani, September.
Eylül şeyin Eylül'ü ama. Eylül!
<laughs>
Kemal'ım yapmaz.
Vraiment. Kemal'in yaptı Mesude.
Kemal'ın yaptığı Mesude. El Palasora.
Hayır, Eylül derrière.
Yapma. El Palasora da zaten.
Nasıl Efe? Allah belanı versin Kemal.
Porn starlara benziyorum şu an.
Aa!
Ama öyle değil mi?
Tövbe estağfurullah. Ben onları bilmem. <laughs> Demek ki sen bayağı hakimsin bu konuya.
Artık benim için yeni bir sayfa açıldı. Sayfa ama. Sayfa. Moi j'aime bien. Ben beğendim. İlk yani kötü gelebiliyor da sonra. Ha?
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Allah'ın belası karı. İyi ben takayım bunu o zaman. Ben çok mağdurum. Çünkü nerede video mu da şey videosunu biliyor musun? Şey böyle ben çok mağdurum.
Uy. Hangi gerizekalı hazırladı? Ay konuşmadım. Hazırladı. <laughs>
Aysel Hanım, çok mağdurum. Kocam sürekli alkol alıyor. Başka kadınlarla geliyor. Şiddet uyguluyor. Küfürler ediyor. Ne yapacağımı bilemedim, size geldim. Ne olur yardım edin.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını? Bak. Türkçe dediğimde ben. <laughs>
Yaklaşık 3,5 saattir telefon başında bu gerizekalıya bakıyorum. Sakalı kesecek.
Bir tek otistik arkadaşlarım var. O yüzden böyleyim. Yoksa ben yani Elon Musk.
Ay tamam, video bitmesin mi artık ya?
Bitti mi video? İyi tamam. <laughs> Bacılar videoyu izlediğinizden dolayı çok minnettarım size. Artık ben yani Türkçeme kitap falan okudum artık. Ve artık ben böyle konuşacağım. Böyle konuşayım. Bacılar bu videoyu burada kapatalım. Çünkü yani dediğim gibi çok zamanım yok. Şimdi kafamı kesip geleceğim. O kafamı da kelle yapıp şey biliyorsun, kelle paça.
<laughs>
Ayağımı da keseyim. <laughs> Ne?
Ferme ta gueule.
Neden? Komiyim.
Mais tu racontes de la merde, bırakayım. Bitir artık şu videoyu ya.
Aşkım kelle paça işte. Kellenin paçası.
Veya bir sakal kessin diye <laughs> 45 dakikalık video.
Beni Instagram'dan followlamayı unutmayın. Yani takip etmeyi unutmayın beni Instagram'dan. Buradan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü yani belki daha challenging videolarla gelebilirim sizlere. Sorry. Bu videoyu likelayın ve daha çok Medine ile video <laughs> istiyorsanız böyle featuring olarak yorumlarda yazın.
Bunlar da bana küfür ediyorlarmış.
Ne?
<laughs> Bana küfür ediyorlar.
Yorumlarda Medine benimle masaj eder misin?
Ya kapat amına koyayım. Frère, ça fait 10 minutes t'es là.
Bakıyorum. Aa! Bırak da konuşayım.
Tamam bakın arkadaşlar, şöyle yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tane beğeniyi bize çok görmeyin. Yorum atmak istiyorsanız yorumlarınızı açığız her türlü, küfür etmediğiniz müddetçe. Teşekkür ederiz. Bu şekilde de sakalımızı kesmiş olduk yani.
Hangisi daha iyi?
Hangisini tercih ettiğinizi yorumları belirtmeyi unutmayın. <laughs> Ça fait une heure amına koyayım.
İyi tamam, videoyu kapattım. Sağ olun. Sağ olun ha.
Bye. Öptüm. Hadi bye. Nasıl yapıyorlar bak, heterolar nasıl yapıyor?
Mefem.
İyi tamam bye. <laughs>
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir.
Maman, t'es venu?
<laughs> Oh, c'est trop beau. Eh.
Tu mens?
Hein?
Tu mens?
Non.
Yalancı pislik karı. Nefret ediyorum senden.
No. Gerçekten güzel oldun.
<laughs> Yavaş ol bak. Yavaş ol bak burası. Bak aşağı in ha tam orası.